Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. İngilizce videolarımıza hız kesmeden devam ediyoruz. Konumuz public buildings'ti biliyorsunuz, yani şehirde bulunan binalar. Biz şimdi present simple, yani geniş zaman kullanarak arkadaşlar şehirde geçen bir günümüzden, bu binalara gidip e, neler yaptığımızdan ya da o binalara neden gittiğimizden bahsedeceğiz sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bir metinle hemen başlıyoruz. Hello, I am Cenk. I am seventeen years old. I study at Atatürk High School. On weekdays I always get up very early because my school starts at half past seven. Anlat anlat gidelim arkadaşlar. Merhaba, ben Cenk, on yedi yaşındayım ve Atatürk Lisesi'nde okuyorum demiş. Hafta içinde her zaman erken kalkarım çünkü benim okulum at half past seven, yani yedi buçukta başlar diyor. I get dressed and have breakfast with my family. Üzerimi giyer ve ailemle birlikte e, kahvaltı yaparım. After breakfast I brush my teeth and go to school. Okul e, kahvaltıdan sonra dişlerimi fırçalarım ve okula giderim. I generally walk to school because it is not far away. Genellikle okula yürürüm çünkü demiş arkadaşlar çok uzak değil. I have four lessons in the morning and three in the afternoon. Sabahleyin dört, öğleden sonra da arkadaşlar üç dersim var demiş. Toplamda yedi dersi varmış. Bu arkadaşlar günlük rutinlerinden bahsediyor birazcık. Sonrasında artık yavaş yavaş bizim aradığımız bölüme geliyoruz. After school I usually go home and have a rest. Öğleden sonra, daha doğrusu okuldan sonra genellikle eve gider dinlenirim. I sometimes meet my friends in the park to play basketball. İşte bu kısım bizi ilgilendiren kısım. Genellikle arkadaşlarımla parkta buluşurum. Niçin? Basketbol oynamak için. After match we usually go to a cafe nearby to drink some beverages. Maçtan sonra biz genellikle yakınlardaki kafeye gideriz. Niçin? To drink beverages. İçecekler içmek için. Before returning home I always call mom to ask. Ee, eve gelmeden önce, eve dönmeden önce sürekli e, ben her zaman demiş ailemi ararım, annemi ararım. Niçin? Sormak için. Bir şeyler sormak için. Bakın hep e, purpose yani he, amaç bildiriyor. Bir şey yapma amacını hep to ile anlatıyor arkadaşlar. If she needs anything else. Hani hiçbir şeye ihtiyacı var mı diye. Annemin herhangi bir şeye ihtiyacı var mı yok mu diye onu ararım demiş eve dönmeden önce. Akıllı evlat. I always go to bakery to buy bread. Ben her zaman fırına giderim. Niçin? To buy bread. Ekmek almak için. I like making surprise for mom, so I sometimes go to florist to buy her flowers. Anneme ee, sürpriz yapmayı da severim. Bu yüzden bazen çiçekçiye giderim diyor ona çiçek almak için. Bakın yine çiçek için bildirilmiş burada. At weekends I usually spend time with my family. Hafta sonlarında ise ailemle vakit geçiririm diyor. We usually go shopping mall, go to shopping mall because there are a lot of stores in it. Genellikle alışveriş merkezine gideriz çünkü içerisinde bir sürü mağaza var. We sometimes go to movie theater to watch a film. Bazen biz movie theater sinema demek arkadaşlar. Sinemaya gideriz. Niçin? To watch a film. Bir film izlemek için. After cinema, sinemadan sonra we often go to the fast food restaurant to have hamburger.
Hamburger yemek için fast food restoranına gideriz diyor arkadaşlar. Yani hamburgerciye gideriz. Then my parents usually go to supermarket to do shopping. Sonrasında ebeveynlerim genellikle süpermarkete giderler. Ne için? To do shopping, alışveriş yapmak için. And I visit technology stores to see new devices. Ben de teknoloji mağazalarını ziyaret ederim diyor. Niçin? To see new devices. Yeni aletleri çıkan, yeni çıkan ürünleri görmek için. We never come home late. Hiçbir zaman eve geç gelmeyiz because we like spending time at home too. Evde de vakit geçirmeyi severiz diyor arkadaşlar. After dinner we sometimes meet in the living room. Öyle akşam yemeğinden sonra genellikle oturma odasında buluşuruz. Niçin? To chat and share our experiences. Sohbet etmek ve yaşadıklarımızdan bahsetmek için ve bu yaşadıklarımızı, deneyimlerimizi paylaşmak için. I love my parents very much. Annemi babamı çok seviyorum demiş. Güzel. Görüldüğü üzere arkadaşlar bir gün içerisinde yapılan şeyler amaçlarıyla birlikte, amaçlarıyla beraber verilmiş. Neden, niçin, nereye gidildiğinden bahsedilmiş arkadaşlar. Bizim aslında ünitemizin anlatmak istediği temel amacı da zaten bu. Hedef bildirerek, amaç yani purpose, niyet bildirerek bir insanın neden yer bir yerlere gittiğinin anlatılmasını öğreniyoruz. Evet, what time does his school begin? Bu metne göre cevaplayacağız. Okulu saat kaçta başlar diyor. Bir kontrol edelim arkadaşlar. At half past seven demişti. It starts at half past seven. Saat yedi buçukta başlar. Does he get up early? Erken mi kalkar? Tabii ki. Yes, he does. How does he go to school? Ne demişti? Ben okula genellikle yürürüm çünkü çok yakın demişti. He generally walks to school. Okula genellikle yürüyerek gider. What does he do after school? Okuldan sonra ne yapar demiş. Ne demişti? Genelde gelip eve dinlenirim demişti. He has a rest at home. Genellikle usually diye ekleyelim arkadaşlar buraya genelde. Çünkü bazen arkadaşlarıyla da buluşuyordu çünkü. Where do they go after match? Maçtan sonra nereye giderlerdi? Bunu o zaman şu bir önceki cümleyi de uzatayım. He sometimes meet his friends in the park. Parkta buluşurlar bazen arkadaşları için. Arkadaşları için to play basketball. Basketbol oynamak için. Ama yoğunlukla arkadaşlar genellikle evde dinleniyordu. Bazen arkadaşlarıyla buluşuyordu. Bunu da vurgulamakta fayda var. Where do they go after match and why? Maçtan sonra nereye giderler diyor, niçin diyordu. Ne yapıyorlardı arkadaşlar? Ter atmak için, hani böyle ya daha doğrusu hani serinlemek için yakınlardaki bir kafeye gidip bir şeyler içiyorlardı. Dolayısıyla they go to a cafe nearby Niçin? To drink some beverages. Biraz bir şeyler, yani meşrubatlar, içecekler içmek için. What does Cenk do to make a surprise for her mother? Annesine sürpriz yapmak için Cenk ne yapar diyor. He goes to florist to buy flowers. Değil mi? Annesine çiçek almak için arkadaşlar çiçekçiye gidiyordu. Where do they usually go at the weekends? Hafta sonları onlar genellikle nereye giderler anne babasıyla birlikte? They go to shopping mall. A V M'ye giderler. Where does Cenk when his parents go shopping and why demiş. Where does Cenk go? Bunu do değil go diye değiştiriyorum arkadaşlar. Cenk nereye gider peki annesi babası alışverişe gidince? O da he visits technology stores. Teknoloji mağazalarını ziyaret ediyor arkadaşlar hatırlarsanız. Niçin? To see new devices. Yeni aletleri, yeni aygıtları görmek için arkadaşlar. Onun da teknolojiye ilgisi varmış. İlerliyorum. True false yapacağız şimdi. Cenk's school is near his house. Cenk'in okulu evine yakın diyor. Baktığımız zaman arkadaşlar yürüyerek gidebilme mesafesinde olduğuna göre evet yakın, true diyebiliriz. He has six classes a day. Günde altı saat dersi var diyor. altı tane dersi var diyor. dört sabahleyin üç öğleden sonra olduğuna göre yedi taneydi arkadaşlar. Dolayısıyla false diyebiliriz. He generally buys bread. Genellikle ekmek alır diyor. Ekmek almasıyla alakalı bir şey var mıydı? Bir metini kontrol etmek istiyorum arkadaşlar. Ee, bir bakalım. Evet. I always go to bakery to buy bread. Her zaman ekmek almaya fırına giderim demişti ikinci sayfada. Dolayısıyla bunu true olarak değerlendirebiliriz. He always hangs out with his friends at the weekends. At the weekends hafta sonları. Hafta sonlarını arkadaşlarıyla beraber her zaman dışarıda geçir diyor. Onlarla takılır diyor. A V M'ye gidiyordu ailesiyle beraber hatırlayacak olursak arkadaşlar. Dolayısıyla false. He is interested in technology. Teknolojiye ilgisi var. Evet. Bunu söyleyebiliriz. He has a good relationship with his parents. Anne babasıyla iyi bir ilişkisi. Relationship ilişki demek. İyi bir ilişkisi var. Bunu nereden anlıyoruz? Akşam yemeğinden sonra hani e, beraber oturup gün hakkında konuşuyorlardı ve son cümlede ne demişti? I love my parents very much. Ben anne babamı çok seviyorum demişti. Öncesinde akşam yemeğinden sonra otururuz. Bazen biz oturma odasında otururuz ve sohbet ederiz. Deneyimlerimizden bahsederiz demişti. Hafta sonlarını zaten annesiyle babasıyla geçiriyor olması aslında onların ne kadar bir iyi ilişkiye sahip olduğunun diğer bir göstergesi. Dolayısıyla arkadaşlar true diyebiliriz buraya.
Evet sevgili arkadaşlar, yine to'ya biraz geçeceğiz. To neydi? Amaç bildiren ve için anlamına gelen, tabii fiillerden önce kullanılan to'dan bahsediyoruz arkadaşlar. Amaç bildiren ve için anlamına gelen bir kelimeydi. Şimdi bakalım burada nasıl kullanacağız. Ha bu arada genellikle cümlelerde iki tane to oluyor. Bu ünite için geçerli. Neden? Çünkü şuraya giderim derken önce oraya gittiği yerden önce bir tane A anlamına gelen to kullanıyoruz. Bir de fiillerden önce amaç bildiren kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi ne demek, ne demek istediğimi göstereceğim. Bakalım kim var özne? We var. We. Ne yaparız? Gideriz. We go to restaurant. Restorana gideriz. Niçin? To taste seafood. Yani deniz mahsullerinin tadına bakmak için. Şimdi iki tane to var arkadaşlar. Birinci to burada. İkinci to ise arkadaşlar şurada. İşte bu birinci to A ve E anlamına gelen e, ismin yönelme haleki. We go to restaurant. Restorana gideriz. Şuraya kadarki kısım yaptığı şeyi bahsetmek için kullanılıyor. Buradan sonraki kısımsa arkadaşlar gidiş amacını bildiriyor. Yani purpose'ını, niyetini bildiriyor arkadaşlar. Niye gittiğini anlatıyor bize. Yine bakalım örnek cümlelerimize. I var burada bir tane. I go to bank. Ben bankaya giderim. Aa, bir de often varmış. Özür dilerim. Often o zaman şunu hemen ekliyorum. I often go to bank. Niçin? To draw money. Para çekmek için. Şuradan sonrası amaç bildiriyor. Hmm, municipality belediye binası var. Build permit yani inşaat izni var arkadaşlar. Construction engineer e, inşaat mühendisi var. Take almak, go gitmek, bla bla bla. O zaman burada işi yapan kişi kim? A construction engineer yani inşaat mühendisi. A construction engineer goes to municipality. Bir inşaat mühendisi belediye binasına gider. Niçin? To take almak için. Neyi? Build permit. Yani inşaat iznini almak için. We var, biz var. Aramak, istas şeyi fire station yani e, itfaiye. Niçin? Rapor etmek yani bildirmek, haber etmek, ihbar etmek, fire ateş ya da yangın. We call fire station. Biz itfaiyeyi ararız. Fire station we call. Niçin? To report a fire. Bir yangını ihbar etmek için. Gelelim buraya. My sister var. Drawing'in D'sinin büyük olduğuna bakmayın arkadaşlar. Küçük yazılacağız onu. My sister özne çünkü. Ne var? Ee, ziyer, çizimler var. Yani tablolar var. Ee, sanat galerisi var. Magnificent, mükemmel, büyüleyici, şahane demek. Çok güzel demek. Visit, ziyaret etmek. To see, görmek demek. O zaman my sister visits art galleries. Benim kız kardeşim sanat galerini ziyaret eder. Niçin? To see, görmek için. Neyi? Magnificent drawings.
Magnificent drawings. Yani mükemmel, şahane çizimleri, tabloları görmek için sanat galerilerini ziyaret ediyormuş. Gelelim buraya. <clears throat> Devamı arkadaşlar buralarda yine to'lara devam ediyoruz. Amaç bildiren cümleler kurmaya devam ediyoruz ve yerlerden bahsediyoruz. I sometimes, sometimes meet my friends in the park. Bazen arkadaşlarımla parkta buluşurum. We usually go to a cafe nearby. Genellikle yakınlardaki bir kafeye gideriz. I always go to bakery. Ben her zaman fırına giderim. I sometimes go to florist. Bazen çiçekçiye giderim. We sometimes go to the movie theater. Biz bazen tiyatro, e, sinema tiyatrosu dediğimiz şey arkadaşlar. Sinemaya gideriz. After cinema we often go to the fast food restaurant. Sinemadan sonra biz <clears throat> fast food restoranına gideriz. My parents usually go to supermarket. Benim ebeveynlerim süpermarkete gider. I visit technology stores. Ben teknoloji mağazalarını ziyaret ederim. <clears throat> Bu, bunu yapış amacım ne arkadaşlar, ona bakalım. To watch a film. Film izlemek için bu arkadaşlar sanki hemen şuraya geliyor. Yani to watch a film. E, film izlemek için nereye gidersiniz? E, sinemaya gidersiniz arkadaşlar. Bunu hemen eşleştirmiş oluyorum. To play basketball. Basketbol oynamak için. Hmm, basketbol oynamak için ne yapabilirim? Arkadaşlarımla parkta buluşurum, değil mi? Genelde orada potalar olur genelde parklarda. Orada onlarla top, basketbol oynarım. To have hamburgers. Hamburger yemek için diyor. Bakalım hamburger yemek için nereye gidiyoruz? Restorana gideriz tabii ki. O zaman buraya da i yazıyoruz. To buy her flowers. Ona çiçek almak için. Kime çiçek almak için? Herhalde bir hanımefendiden bahsediyoruz. Çiçek almak için çiçekçiye gideriz. Buraya da hemen G yazıyoruz. To do shopping. Alışveriş yapmak için. My parents usually go to supermarket. Buraya hemen B yazdık. To buy bread. Ekmek almak için fırına gideriz. O zaman buraya da D yazdık. To see new devices. Yeni aletleri görmek için, yeni teknolojik aletleri görmek için. O zaman buraya da arkadaşlar technology store yazıyoruz. F. Ve son olarak to drink some beverages. İçecekler içmek için de genelde kafelere gideriz. Oralarda içeriz diyoruz. Bir grup arkadaş bir kafede oturuyorlar ve bazı sorular soracağız arkadaşlar. Bu sorular e, bu konuşmayı tamamlamak için çıkartılmış konu, konuşmanın içerisinde biz onları gene ekleyeceğiz. What else do you do together? Başka ne yaparsınız birlikte? How often do you go out with your friends? Ne sıklıkla arkadaşlarınızla dışarı çıkarsınız? Why do you go there? Niye oraya gidersiniz? Where do you usually meet? Genellikle nerede buluşursunuz? Do you have good time? İyi vakit geçirir misiniz? Once or twice a month. Ayda bir ya da iki kere demek arkadaşlar burada bir işin ne sıklıkla yapıldığını göstermek demektir. Daha doğrusu onunla alakalı bir soru sorulduğunun göstergesidir. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı B seçeneği. How often do you go out with your friends? Ne sıklıkla arkadaşlarınızla dışarı çıkarsınız? Bir ya da iki kere demiş ayda.
We always meet at Grey Table Coffee House. Gri masa, gri e, masa kafesinde, kafe evinde buluşuruz diyor arkadaşlar. Ee, burada buluştukları yerin adını söylemiş. Dolayısıyla where do you usually meet? Yani bu arkadaşlar sorunun cevabı burada. Devam ediyorum. B ve D gitmişti. B ve D gitmişti. Because we used to go there when we were at the university. Çünkü üniversitedeyken de oraya giderdik gibi bir açıklama yapmış. O zaman why? Neden oraya gidiyorsunuz? We drink coffee and talk about university years. Biz kahve içeriz ve e, üniversite yıllarından bahsederiz. After that we have dinner together. Sonra da beraber akşam yemeği yeriz demiş arkadaşlar. Janet demek ki burada yaptıklarından bahsediyor. Uh, what else do you do together? Başka ne yaparsınız? Of course we do. They are my best friends. Ee, tabii ki de yaparız. Onlar benim iyi arkadaşlarım diyor. Do you have good time? İyi vakit geçirir misiniz beraber? Tabii ki de onlar benim en iyi arkadaşım demiş. Bu sefer de arkadaşlar yine şehir içerisinde bulunan muhtemel yerlerden bir tanesi bir kıyafet mağazasına gidiyoruz. Orada e, customer yani müşteriyle saleswoman satıcı arasında geçen bir konuşma var. Olayımız nerede dönüyor? Butik. Bir butikte dönüyor arkadaşlar. Bakalım. Can I try it on? Üzerime deneyebilir miyim? Üzerimde deneyebilir miyim? How would you like to pay? Pay, para vermek, ödeme yapmak demek. Nasıl ödeme yapmak istersiniz? How much is it? Ne kadar? Bu kaç para? Which color would you like? Hangi renk istersiniz? What size are you? Bedeniniz nedir? How does it look? Nasıl görünüyor? Gibi. Bunlar arkadaşlar e, günlük hayatımızda e, hani bir gün içerisinde ne yapıyoruz? Alışverişe gidiyoruz, kıyafetler alıyoruz, değişik şeyler alıyoruz. Orada e, ki yerlerden biri olan e, işte butikteki geçen olaylardan, konuşmalardan bir tanesi. Devam edelim sevgili arkadaşlar. E, Good afternoon, I need a new dress demiş ki tünaydın, benim yeni bir e, şeye ihtiyacım var. Yeni bir giysiye ihtiyacım var. Evet. Can you help me? Bana yardımcı olur musunuz diye rica etmiş. Saleswoman da of course madam. Tabii ki hanımefendi demiş. Light and warm color please. Ee, açık ve sıcak renkler lütfen. Pink or orange. Yani pembe veya turuncu demiş. O zaman burada renklerden bahsettiğine göre what color would you like? Ne tarz bir hangi rengi istersiniz dedi ve D gitti. D'yi attık. Ne kaldı? Okay, I wear medium. Ben medium yani orta beden giyiyormuş arkadaşlar. Burada what size are you? Hangi beden giyiyorsunuz? Siz hangi bedensiniz? Demiş ki ben orta beden giyiyorum. Okay, what about this one hanging over there? Şurada asılı olanı da ne dersiniz? It looks great. Şahane görünüyor diye bir şey söylemiş müşteri. Sonrasında of course, dressing rooms are over there. Değiş, e, soyunma ya da giyinme kabinlerimiz, deneme kabinlerimiz şurada, şu köşede demiş arkadaşlar. Yerini göstermiş. O zaman demek ki can I try it on? Üzerinde deneyebilir miyim? Hani e, kıyafet evet güzel görünüyor ama benim üzerimde nasıl duracak? Can I try it on demiş. Üzerimde deneyebilir miyim? O zaman A, D, E gitti.
A few minutes later, birkaç dakika sonra demek ki gitti, kıyafeti denedi ve tekrar konuşmaya kaldıkları yerden devam ediyorlar. Great madam, it looks awesome on you. Şahane hanımefendi, üzerinizde mükemmel görünüyor diyor. O zaman how does it look? Nasıl görünüyor? Ee, customer demiş ki it is on sale now only forty dollars. Şu anda indirimde sadece kırk dolar demiş. How much is it? Bu ne kadar? Kaç para diyor. That's fine, I'll buy it then. Tamam o zaman alıyorum demiş. Alright, pekala. In, a ca- in cash or by credit card. Ee, nakit mi kredi kartıyla mı? O zaman how would you like to pay? Nasıl ödemek istersiniz diye sormuş satıcı kadın. Ee, kredi kartıyla mı? Yani nakit mi? Hop, devam ediyoruz. Edemiyoruz. Ben sayfalar arası geçiş yapamıyorum. I'll pay in cash. Nakit ödeyeceğim demiş. Here is fifty dollars. İşte size elli dolar buyurun diye para uzatmış arkadaşlar. Thank you. Here is your change. ten dollars. İşte sizin change burada değiştirmek değil arkadaşlar. Para üstü gibi bir anlama sahip. Here is your change. İşte sizin para üstünüz ten dolar. Çünkü kırk liralık bir kıyafet alıyor, elli veriyor, on geri alıyor. Thank you, have a nice day. Have a nice day too. Diyerek sevgili arkadaşlar satıcı ve e, müşteri arasında geçen konuşmayı burada sonlandırmış oluyoruz. Ve biz de tabii ki dersimizin sonuna gelmiş oluyoruz sevgili arkadaşlar. Bu geniş zaman kullanılarak yani e, şehirde bulunan bir yerde geçen muhtemel konuşmalardan da bahsettik ama öncesinde arkadaşlar geniş zaman kullanılarak insanlar bir yerlere niye giderler? E, oraya gidiş amaçları nelerdir? Onlardan bahsetmeye çalıştık arkadaşlar. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. E, videomuzu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın diyoruz ve size şunu soruyoruz. Where do you usually go and what is your purpose of visit? Yani genellikle nereye gidersiniz ve orayı ziyaret etme amacınız nedir? Sizden amaç bildiren cümleleri videomuzun altına yorum olarak yazmanızı istiyoruz. Yani genellikle ekmek almaya fırına giderim. E, süt almaya markete giderim. İşte e, heykelleri görmeye müzeye giderim gibi bir yere e, gittiğiniz yerler ve oraya gidiş amacınızı yorum olarak bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.